Emniyetle, güvenlik güçleriyle karşı karşıya gelmek diye bir amacımız yok. Bizim davamız ekmek davası. Şimdi biraz önce e, bize işte buranın M S C'nin olduğuna ilişkin ve burayı terk etmemize ilişkin sözlü olarak bir bildirimde bulundu. Onu söyleyeyim. Bizim de amacımız burada, dediğim gibi bu sorunun muhatabı çünkü M S C. Buradaki bu kadar insanı anayasaya hakkını kullanarak sendikaya üye olduğu için işten çıkartan ve bunun kararını veren M S C. Burada asıl kanunsuzluğu yapan M S C. Burada aslında güvenlik sorunu bir polisi ilgilendiren bir konu yok aslında. Bir polisiye bir durum yok. Burada işin esası dediğim gibi burada kanunsuzluğu yapan işveren. O bakımdan biz diyoruz ki burada bir, burada bir, bir şey durumu söz konusu değil. O bakımdan da burada biz diyoruz ki bu sorun çözülsün. Bu sorunun esası çözülsün. Yani atılan işçiler işe geri alınsın. Asıl kanunsuz yapan işveren. Burada bizim davamız ekmek davası. Burada işverenin kanunsuzluğa son verilsin. Kanunsuzluğu yapan işveren, işleri ekmenden eden, işleri bu her türlü kanunsuzluğu, her türlü adaletsizliği yapan o. o ondan sonra da dediğim gibi burada e, şikayet bir dilekçeyi ver. Ondan sonra da bu, bu sorun sanki güvenlik meselesiymiş gibi. E, bunlar e, güvenlik güçlerinin hepsi vatan evladı. Hepsi belki sizin yakınlarınız olanlar da vardı. Yani bizim bunlarla karşı karşıya gelmek gibi bir amacımız yok. Dediğim gibi dava ekmek davası. Bir de yani burası uluslararası bir şirketin aslında sözcülüğünü yapıyor aslında. Bir anlamıyla da. Uluslararası şirketin, yani uluslararası bir dünyanın ikinci bir konteyner işletmesinin korumasını yapıyor. Kime karşı? İşlerin ekmek davasına karşı. Yani kendinize bu duruma Yani şöyle
Fevzi. Davamız ekmek davasıdır.
yani davamız şu. Ekmek davasıdır. Kanunsuzluk davamız kanunsuzluğa son versin. Davasıdır. Geri alsın. Mesela bu kadar basit. Yani bu kanunsuzluğa son verilsin. Kanunsuzluğu yapan işveren ve atılan işleri geri alsın. Mesela bu bu kadar basit.
Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz.
Buradaki işler
Bizi yıldıramaz.
çalışmadı diye uyarı almadı. Hiçbir tanesi çalıştığı iş yerine ihanet etmedi.
Direne direne kazanacağız.
Sadece ekmeğine sahip çıktı.
Direne direne kazanacağız. Direne direne kazanacağız.
İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
Müdür Bey, Müdür Bey, Müdür Bey, yaptığınız ama doğru değil.
Yardımcı olun. Evet. Ama yani şimdi Kanunsuzluğu yapan işverene niye tutum almıyorsunuz?
Burada kanunsuz yapan işveren.
Özel mülkiyet bakın.
Ama burası, burasının M S C'nin olduğu bir kaydı var mı?
Bir resmiyeti yok ki onun.
Buranın M S C'nin olduğu bir kaydı var mı?
Burası bizim iş yerimiz müdür bey.
Yani burası